Benim adım Bilge Aktürk, 7A sınıfının öğrencisiyim. Sinerji grubunun takım kaptanı.
Adım Taha Tunan Çakır. 7B sınıf öğrencisiyim. Grup Sinerji takımının sözcüsüyüm. Teknofest'te görüşürüz.
Merhaba, ben Asya Can. <clears throat> Grup Sinerji üyesiyim. Teknofest'te görüşmek istiyorum.
Selam, ben Tuana Göksu Coşkun. 7A sınıfındanım. Teknofest'te Grup Sinerji üyesiyim. Umarım iyi bir iş çıkarırız.
Merhaba, ben Mehmet Batu Bayar. 6. sınıf öğrencisiyim. Grup Sinerji takımında olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Teknofest'te görüşürüz.
Hepinize merhabalar, ben Ali Türkan Kaygı, 6B sınıf öğrencisiyim. Grup Sinerji takımındayım. Hepinize Teknofest'te görüşmek üzere.
Merhaba, ben Burak Eymen. 7A sınıf öğrencisiyim. Grup Sinerji üyesiyim. Teknofest'te görüşürüz.
Ben Berat Seren Akarsu, 7A öğrencisiyim. Grup Sinerji takımındayım. Teknofest'te görüşürüz.
Son yıllarda büyük bir problem olan enerji açığı nedeniyle dünyada hemen hemen her ülke sıkıntı yaşamaktadır. Bizler de bu sorundan yola çıktık ve daha az enerji kullanarak evlerimizde aydınlatma ve elektrikli aletleri kullanırken nasıl tasarruf sağlarız diye düşündük.
Yaptığımız araştırmalarda doğru rakamla bunu başarabileceğimizi gördük. Bunu da arabalarda elektrik ihtiyacı için kullanılan akü ve benzeri elektrik depolama sistemini yapacağız. Evdeki tüm aydınlatma ve prizleri bu elektrik kaynağına bağlayıp aydınlatma ihtiyacımızı ve elektrikli cihaz kullanımını bu sistemle çok daha az enerji harcayarak karşılayacağız. Yaptığımız araştırmalarda yaklaşık olarak %60 ila %80 oranında bir enerji tasarrufu sağladığını gördük. Böylece ülkemize enerji tasarrufu sağlayarak ekonomik destekte bulunmuş olacağız.